Bütün dünya ülkelerinin başına getirilen bütün insanlar planlı getirilmiş. Yani unuttuğumuz çok şey var. Sadece deprem de değil. Yoksa ölen insanların hepsi unutulacak. Türkiye'de çünkü siyasete inanmıyorum, güvenmiyorum. Keşke herkes bunun farkına varsa, bu oyunun farkına varsa.
Göreceğiz abi, inşallah iyi olur her şey. Başımızdaki insanların değişmesi lazım bence ki.
Hello Kemal, hello. Hello Meral, hello.
Siz de değişeceksiniz, siz de gideceksiniz. Her şeyin bittiği gibi bir gün.
Yani onlara sıcak bir yuva vermeden gündemin böyle değişmesi çok yanlış.
Lo lo lo.
Çünkü binalarımız eski, kullanılan malzemeler kötüymüş zamanında.
TOKİ'de oturduğumuz için evlerimiz çok şükür sağlam. Su sorunu bayağı sıkıntı. Sular çamurlu akıyor. Ama orada da ikide bir sallanıyor, dışarı çıkıyorsun. Dışarısı buz gibi.
Yani fay hatları oldukça yoğun.
Tabii toplumun düzeni de bozuldu, kafamız da bozuldu yani.
Hello Temel, hello. Hello Ahmet, hello.
Merkezi, Kahramanmaraş merkezli biliyorsunuz iki büyük deprem oldu. Çok fazla can kaybı var. Bu konuda düşüncelerinizi alıyoruz ve artı olarak sizce gündem çok çabuk değişmedi mi? Çok çabuk deprem konusu unutulmadı mı diye soruyoruz.
Ya biz bunu hep yaşıyoruz zaten. Gündem Türkiye'de çok çabuk değişiyor. Yani unuttuğumuz çok şey var. Sadece deprem de değil. Siyaset de bunun gibi bir şey. Yani tabii ki bunun önüne bir şeyler geçecek. Ne var gündemde şu an? Siyaset var. Şu an siyaseti bekliyoruz. Ne olacak? Ona bakacağız yani. Deprem unutulacak zaten. Bu ilk değil ki, 99'da unutulmadı mı? O kadar insan öldü. Anca işte korkularımızla unutamayacağız. Korku algısı var olursa unutmayacağız. O da kendimiz için unutmayacağız. Korktuğumuz için unutmayacağız. Yoksa ölen insanların hepsi unutulacak.
Peki siyasette olan gelişmeleri nasıl yorumluyorsunuz?
Hiç şaşırmıyorum ben. Siyaset bana göre yalan. Yani şu an taraf olduğum hiçbir parti yok. Türkiye'de çünkü siyasete inanmıyorum, güvenmiyorum. Ciddi bir oyun var. Bu oyunun içindeyiz. Bu yeni bir oyun değil. Yüzyıllardır var olan bir oyun. Keşke herkes bunun farkına varsa, bu oyunun farkına varsa. Farkına varırsak birçok şeyi değiştirebiliriz aslında. İnsanlar artık uyanmalı bana göre. Uyanış başka bir şey ya. Herkes uyansa böyle olmaz. İnanmasınlar, güvenmesinler. Ben inanmıyorum, güvenmiyorum hiçbirine. Ama ne olacak onu da bilmiyorum yani. Olan bize oluyor. Bu sadece Türkiye ile alakalı değil politika. Politika aslında sadece politika bence dünyayı ilgilendiriyor. Toplu halde bir şeyleri var. Yani bir şeylere karar veriyorlar ve bizlerin üzerinde oynuyorlar.
Hepsi planlı.
Ülke üstü.
Tabii canım, hepsi planlı. Bu benim fikrim. Bütün dünya ülkelerinin başına getirilen bütün insanlar planlı getirilmiş. Bizim başımızdaki de aynı şekilde. Ben öyle düşünüyorum. Daha söyleyecek çok şey var da konuşamıyorum işte.
Şimdi deprem tabii ki de ülkemizi bayağı bir sarstı. Yani ben açıkçası söylüyorum, kesinlikle bütün her şey seferberlik edilmeli. Unutmamalıyız. Bir ay geçti üstünden. Eğer unutursak cidden çok kötüye döner her şey. Ve bence devlet bütün her şeyini seferber etmeli.
İstanbul'da peki ne kadar hazırız? Çünkü birçok uzman İstanbul'da da benzer büyüklükte bir deprem bekliyor.
Açık söylemek gerekirse İstanbul'da bir deprem olursa büyük ihtimalle ülkeyi kapatmak zorunda kalacağız. Çünkü bütün vergi gelirleri buradan sağlanıyor. Yani Türkiye %51 gibi bir rakam çok büyük. Yani insanlar yıkılır, perişan olur Türkiye büyük ihtimalle.
Hazır değiliz diyorsun yani yapı olarak.
Hazır değiliz. Maalesef yani dediği gibi Celal Şengör'ün Kartal falan o işte Beşiktaş tarafları sağlam ama buralar dümdüz olur ya. Şu binalar falan çok eski. Hele Bakırköy'deki binalar. Ben Bahçelievler'de Güngören'de oturuyorum. Yani çok fena, çok felaket.
Orada da mı kötü durum?
Evet, çok kötü. Çatlaklar, şeyler, binalar falan çok kötü.
Peki tedbir alınmıyor mu?
Tedbir alınıyor ama ya insanlar buna nedense para vermek istemiyor. Yani diyoruz ki ev kötü.
Hı hı.
Bir yapılandırma lazım. Kimseye yanaştığı yok. O zaman biz ne yapalım yani? Bizim ne suçumuz var? Devlet kendisini seferber etmesi lazım. Bütün bütün tek tek evleri dolaşacak. Hasar tespitini yapacak. Bize gerek yok. Onlar söyleyecek.
Diğer soru da gündem çok çabuk değişmedi mi diye soruyorum. Yani deprem çok çabuk unutulmadı mı?
Kesinlikle yani çoğu insan tabii ki de hem siyasette de bazı değişiklikler olduğu için yani mesela işte aday açıklandı, şey oldu, insanlar birbirine girişti falan. Yani çok fazla kavga, olay oldu. O yüzden bayağı yani insanlar şu an yastayken bir anda kafası başka şeye döndü. Yani şu anda insanların seçimden başka düşündüğü hiçbir şey yok. Açık söylüyorum, deprem falan şu an onlara göre yalan. Yani İstanbul depremi olsa insanlar ya bana ne ya. <laughs> Hazir Mayıs'ta seçim var kardeşim, o zaman veririz oyumuzu, kullanırız diyor. Görürüz yani. Göreceğiz abi, inşallah iyi olur her şey. Ki yani tabii ki de bazı şeylerin değişmesi lazım. Hükümetin, başımızdaki insanların değişmesi lazım bence ki soru siyaset değil ama ben gene de gireyim. Yani bu aslında depremlerin de bir kısmı onların suçu. Çünkü yani o kadar imar affı çıkardılar insanlara, dayanıksız binalara tamam bu dayanıklı dediler. İnsanlar gelip şey yaptı. Yani hiç alakasız şeyler oldu.
Yani ben genellikle yani %50'si tabii ki de kader, yapacak bir şey yok yani. Olmuşsa olmuş. %50'si de bence düzeltilebilirdi, yapılabilirdi yani. Ya her şeyin bir çözümü var. Sonuçta yani. Sadece çözüm bulmak istemeyenlere buradan laf etmek istiyorum. Çözüm bulmak istemeyenlere de buradan lafım sözüm olsun. Siz de değişeceksiniz, siz de gideceksiniz. Her şeyin bittiği gibi bir gün. Canınızın da eğer el verirse siz de gideceksiniz yani. Herkes ölecek. İnşallah ben gözlerim açıkken gidersiniz. Öldükten sonra ne haliniz varsa görün diyorum.
Yani şöyle, öncelikle ülkemizin yaşadığı deprem dolayı hepimize geçmiş olsun diliyoruz. Çok kötü bir şey. Depremi çabuk unuttuk. Çabuk gündem değişti. Oysa yaraları tam saramadık. Bir sürü depremzede çadırlarda, yurtlarda, yani onlara sıcak bir yuva vermeden gündemin böyle değişmesi çok yanlış. Bir an önce insanlarımızın mağduriyetini gidermemiz lazım. Çünkü bu durum, bunu beraber yapabilirsek yaparız. Gündemin tekrardan bence depremdeki depremzedelere yardım olması lazım. Çünkü onlar orada sıkıntıyı çekiyor. Aynı sıkıntıyı biz de çekmemek için onlara buradan ulaşabildiğimiz kadar yardım elini ulaştırmamız lazım.
Peki sence neden bu kadar çabuk değişti gündem?
Çabuk değişti yani şöyle, bence altılı masanın <laughs> etkisi var şurada. Çünkü adayı 13 toplantıdır belirleyemediler. Ama en kısa zamanda, yani bu da belirleme süreci de deprem sürecine geldiği için bence gündem bir tık değişti. Ama ülkemiz için hayırlısı olsun diyoruz. En kısa zamanda depremzedelere ait sıcak bir yuva vermek dileğiyle diyoruz. Teşekkür ederim.
İstanbullular olarak ne kadar hazırız depreme?
Vallahi bence hiç hazır değiliz. Şöyle söyleyeyim, yaşadığımız binaların hepsi çoğu bence 20 yılı aşkın binalar. Ve artık bu yani ne olacak bilmiyorum sonumuz. Çünkü binalarımız eski, kullanılan malzemeler kötüymüş zamanında. Yeni yapılan binalar da çok az sayıda yapılıyor. Düzenleme getirilmesi çok uzun sürecek ama bunu düzenli bir şekilde yapabilir miyiz? İnan hiçbir fikrim yok. Yaparsak da güzel olur.
Maraş'taki deprem yani ülkeyi derinden sarstı. Orada bayağı bir enkaz vardı. 10-11 tane il, 13,5 milyon insan mağdur kaldı. Gündeme gelirsek gündem çok çabuk değişti ama maalesef bu da bir ülkemizin bir kaderi var siyasette. Siyaset her zaman değişkendir bizim ülkede. Yani bundan önce yani bir 15-20 sene önce siyaset 2 senede bir seçim oluyordu. Yani bizim Türkiye gündeminde siyaset her şeyi değiştiriyor. Gündemi hemen değiştirebiliyor yani.
Ben de Malatya'dayım. Malatya'da depremzedeyim. Biz TOKİ'de oturduğumuz için evlerimiz çok şükür sağlam. Ama su sorunu bayağı sıkıntı. Sular çamurlu akıyor.
Çok şükür devletimiz o yönden yani gerekeni yapıyor, ulaştırmaya çalışıyor. Ben ilk günlerde de hep oradaydım, bir 10 gün falan. 10 gün sonra buraya geldim. Tekrar döneceğim inşallah. Yani bir yıl içinde inşallah Malatya eski haline döner. Şu an gideceğiz ama oradan gelen şeylere göre hiçbir şey düzene girmemiş. İnşallah en kısa zamanda düzene girer diye düşünüyorum. Çünkü insan yaşadığı yeri o şekilde görmeyi hiç istemiyor. Gerçekten çok zor bir durum. Yaşayan bilir.
Evet.
Ben iki büyük depremde de oradaydım. Elazığ depreminde de yine Malatya etkilenmişti. Yine Malatya olarak bayağı kötü günler yapmış. Yakın çevrede çok şükür kaybımız yok ama evi yıkılanlar, ağır hasarlı olanlar, dayım, teyzem, ablam bayağı var. Çok şükür buna can kaybı yok.
Hı hı.
En kısa zamanda düzelir diye umut ediyoruz.
Sizce peki gündem çok çabuk değişmedi mi? Çok çabuk unutulmadı mı? Televizyon kanallarında görüyoruz. Çok daha farklı konular işleniyor.
Evet, gündem biraz erken değişti. Gerçekten direkt siyasete, direkt seçime, direkt şeye girdik ama bence biraz daha gündemimizin değişmemesi gerekiyor. Şu an Malatya'da, Maraş'ta, Hatay'da hayat yok yani, devam etmiyor. Ama bu şeye baktığında hiç, yani hiç sanki onlar yaşanmamış gibi. Yani biraz daha gündemde kalabilirdi gerçekten. Ama hiç
Peki orada ilk andan itibaren nasıl bir süreç yaşadınız? Anlatır mısınız biraz?
yani yaşadığımız süreç gerçekten çok zor. İçeri giriyorsun, deprem oluyor, koşuyorsun dışarı. İçeri dediğimde işte otopark olsun. Organize'de çok şükür şeyler falan sağlamışlardı, kalma yeri. Ama orada da ikide bir sallanıyor, dışarı çıkıyorsun. Dışarısı buz gibi, kar, kış. Yine bir abdest alacaksın, namaz kılacaksın, sular çamurlu, içecek su yok. Sonradan geldi 2-3 gün içinde ama gerçekten o yönden devleti de suçlamıyorum. Çünkü çok yerde birden oldu. Bir il olsaydı belki daha erken müdahale olurdu, şey olurdu ama yollar kapandı. Ben orada yaşadığım için biz gerçekten 10 dakikalık mesafeyi arabayla bir saatte gittik yani. Yürüsek daha erken giderdik. Yani onları gördükçe de gerçekten hani çıkarmaya çalışıyorlar. Sen orada yardımcı olmaya çalışıyorsun, olamıyorsun. Bilmiyorsun, bilmediğin şeyler. Yine ben Kızılay'da gönüllü olarak çalıştım. Orada biraz daha yardım etmeye çalıştım yani.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Yani deprem evet acı bir felaket, kötü bir felaket. Gündemin bu denli değişmesinin sebebi de yaklaşan seçimler olarak görüyorum. Ama tabii unutulmayacak, her şekilde hatırlanacak bir şey. Şu anki unutuluyor gibi olması nedeni de seçimlere bağlıyorum ama seçim zamanından sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi orayı bir yıl içinde ayağa kaldıracağız dedi. Söz verdi. Verdiği her sözü tutar benim bildiğim. Yani bir yıl sonra yeniden, ya bir yıl demeyelim de hani birkaç ay sonra yeniden gündeme geleceğini düşünüyorum. Ayrıyetten oraya ilgili sözlerine tutulacağını düşünüyorum. Ama şu an seçim arifesinde olduğumuz için bunların normal olduğunu düşünüyorum.
Yani kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Çok çabuk gündem değişti. Çünkü insanların gerçekten psikolojisi bozulmaya başladı. Yani şey hani depremler işte öncesinde yaşadıklarımız var. Böyle üst üste her şey gelince tabii toplumun düzeni de bozuldu, kafamız da bozuldu yani.
Gündemin değişmesi biraz iyi oldu, biraz da kötü. Hani gündem değiştikçe çünkü her şey unutuluyor böyle. Ne bileyim, önlem alınmamaya başlıyor unutuldukça böyle işte. Hani bence çok çabuk unutulmaması gerekiyordu. Tabii unutmak şart, yoksa böyle düzen gitmez yani, bozulur. İşte tekrar bir hatırlatılmalı yani şey işte zaten söyleniyor İstanbul depremi olacak falan.
Her an hazırlıklı olmalıyız.
Evet, işte depremlere işte kontrollere gelinmesi gerekiyor. Hani ne bileyim böyle unutunca tekrar bir deprem olacak ve herkes yine işte bir iki hafta konuşacak, üzüleceğiz, işte ağlayacağız, ağıtlar mağıtlar. Ama sonunda olan yine bize olacak. Yani benim düşüncelerim bunlar bunun hakkında.
Sahiden insanlar orada mağdur durumda, Allah yardımcıları olsun ama bizim de böyle bir şey var. Yani gündem bir anda değişebiliyor. Bir anda değişiyor. Oradakileri de devamlı şey yapmak lazım. Elimizden geldiğince halk olarak da şey yapmamız lazım, hatırlamamız lazım. Çünkü maazallah genel manada deprem hatlarının üzerinde kurulmuş ülkemiz. Yani fay hatları oldukça yoğun. Şimdi dediğim gibi birden değişebiliyor gündem. Şimdi gündem şöyle değişti, altılı masayla değişti. Anında değişebiliyor. İnsanlar da ona göre şey yapıyor. Benim de ben bazen böyle sokak röportajlarına çıkarım. Adım Burak Taha, şair, halk ozanı. Halk ozanıyım. Bu altılı masa üzerine, yani gündemde ülke ve dünya gündemine dair konu başlıklarından şarkılar yapıyorum kendim. Şu anda gündem depremin hemen ertesinde masa oldu. Altılı masa oldu. Onun üzerine bir şarkım var. Müsaade ederseniz onu okumak isterim. Hello, hello, hello Kemal, hello, hello Meral, hello, hello Kemal, hello, hello Meral, hello, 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 lo, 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 hello, hello, lo, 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 hello, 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 hello Temel, hello, hello Ahmet, hello, hello Ali, hello, hello Temel, hello, hello Ahmet, hello, hello Temel, hello, lo, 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 hello, hello, lo, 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 hello, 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 hello da hello, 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 hello. Bu kadar şarkım.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun. Kimse hayırlısı seçimi o kazansın. Ben de gündeme dair konu başlıklarından şarkı yapıyorum dediğim gibi. Onun için bu şarkıyı seslendirmek istedim.